Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için milföylü yaş pasta tarifi hazırladım. Çok lezzetli, yapımı da oldukça kolay olan milföylü pasta tarifimi ilk aşamasıyla başlıyorum. Milföyleri şeritler halinde kesip fırın tepsisine aralıklı olarak yerleştiriyorum. yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırında altı üst ayarda on dakika kadar pişiriyoruz. İkinci aşamada pastamızın kremasını hazırlıyoruz. Bunun için bir adet yumurta, bir yemek kaşığı mısır nişastası, dört yemek kaşığı toz şeker, bir su bardağı sütü ilave ederek muhallebimizi pişiriyoruz. Kıvam almaya başlayınca bir yemek kaşığı tereyağı, bir paket vanilya ilave ederek tereyağı eriyinceye kadar karıştırıyoruz. Muhallebimizin üzerini streç filmle kaplayarak hava almasını ve yüzeyinin kabuk bağlamasını engelliyoruz. Soğuması için buzdolabına kaldırıyoruz. Bir çırpma kabına bir paket krem şanti, bir su bardağı soğuk süt, iki yüz milim tam yağlı krema ilave ederek kıvam alıncaya kadar çırpıyoruz. Kıvam aldıktan sonra buzdolabında soğuması için beklettiğimiz muhallebimizi birkaç seferde kremamıza ilave ederek çırpıyoruz. Pasta kremamız hazır. Yağlı kağıt üzerine kremadan sürüyoruz ve üzerine milföylerden beş adet yan yana diziyoruz.
Pastayı biraz daha uzun istediğim için bir şerit milföyü iki eşit parçaya bölerek onları da uzun şeritlerin devamı olacak şekilde yerleştiriyorum. Üzerlerini kremayla kaplıyoruz. İkinci katına dört sıra şerit, üçüncü katına üç sıra şerit şeklinde yerleştirerek kremayla kaplıyoruz. Yağlı kağıdımızı sıkıştırıp kaplayarak buzdolabında bir iki saat dinlendiriyoruz.
Pastamızın dış kaplaması için bir paket krem şantiyi bir su bardağı soğuk sütle çırparak kıvam aldırıyoruz. Dolapta birkaç dakika dinlendirdikten sonra pastamızın yüzeyini bu kremamızla kaplıyoruz. Kremayla kaplamış olduğumuz pastamızı file bademlerle süslüyoruz. En az bir iki saat dolapta dinlendirdikten sonra servis yapabiliriz. Milföylü pastamız hazır. Hem çok kolay hem de çok lezzetli olan milföylü yaş pastayı mutlaka denemelisiniz. Tarifimi buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı, yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın. Hepinize sevgiler.